Öncelikle bize merhaba arkadaşlar. Bugün sizler beraber Bloom Runner 3'te oynayacağız. Yani bir slime'ız ve büyümeye çalışıyoruz. Neyse, çok geçmeden oyuna başlayalım. Oyunu biraz oynadım. Bence çok güzel. Beğendim ben ha. Arkadaşlar, bu arada uzun zamandır video atmıyorum. Sebebi video konusu bulamıyorum. Yani bunun için fazla video atamıyorum. Arkadaşlar, bu arada şunu söyleyeyim. Uzun zaman böyle Google Play'de karşıma çıkan oyunlardan oynayacağım. Umarım beğenirsiniz. Çünkü video konusu bulamadığım için arkadaşlar bunu yani böyle oyunlar oynayacağım. Neyse, başlayalım. Ha, bu arada size tam oyunu tanıtmadım. İşte oyunda böyle bir slime'ız, büyüyoruz. Oradan çarpılar var. Onları çarpınca daha çok altın kazanma artıyor. Öyle bir şey var. Anam. Asit miydi lan o? Şimdi bakın. Anam. Anan ya. No. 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 Neyse, geçelim. Oyunda keşke durumu olsaydı. Kolum gitti. Şimdi ben bundan şuradan geçebilir miyim? Yok. Yani inşallah çarpacağız. Oha, küçük oldum diye oradan geçebiliyorum. Topla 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 elmasım. Topla topla. Topla hop alt. Anahtarı da aldık. Yok, 12'e gelmez o. Buradan kıyafet alabili. Buradan şapka alabiliyoruz. Ya da karakterimizin şeyi. Yani bu görünümünü alabiliyoruz. Bakayım güzel bir şey var mı? Çok hoşuma gitti. Almak isterdim. Neyse, kasayım da birazcık alırım birazdan. Yalnız karakter çok büyük. Çok fazla büyük. Büyüyünce daha hızı da o kadar artıyor. Anam, anam ya. Başarısız oldum. Normalde reklam girerdi ama arkadaşlar ben reklamları kapattım. Yani bu yüzden rahatça video çekebileceğim anam. Anam. Hop geç. Hop. Hop. Ve hop. Aldım anahtarı.
Ve bam. Hem de tam yetti. Şurada anam. Arkadaşlar buradaki şeylerse ne zıplayabiliyorsunuz. Evet, ben yine çok büyüdüm. Ben tam büyüdüm derken beni ittiler. Dur. Neyse gel. Hop geldim. Yani bu oyunda kısaca böyle. Baba ve bam. Görünüm kilidi açıldı. Ya da bunu kaybet. Shop'a gidiyorum. Buradan altın bir tane alıyorum. Bir dahakine şunu alırım. Ama altın olan da fena değilmiş. Ha. Hop, hop, hop. Hop, anam koruma kalkanı. Arkadaşlar bu çarptığın her engeli kırabilen bir şey. Bayağı bir büyüdüm. Yalnız altın da sanki gerçek altınmış gibi ha. Öyle çok güzel yapmışlar. Ve bam! Geldik. Yeni öğe bulundu. Ya bunu kaydet. Geç. Geç. Oradaki şeyi almak isterdim ama alamam. Hop. Zamanı yavaşlattıran şey aldım. Bunu alınca zaman yavaşlıyor. Ben de yavaşlıyor. Şaka şaka, ben yavaşlamıyorum. Yok. 3, 3 de 10x'e gelmezdi. Ödüllerimiz var. Açalım. Neyse devam edelim. Hop. Kalkan. Çekilin yoldan. Kalkanım var. Hop alalım. Alalım, ben çok büyüdüm var. Üf, ne büyüdüm be. Anam bacağım gitti ama. Olsun. Baba baba. Az kaldı, az kaldı ve oni. Nice.
Aslında 12'si de o kadar önemli bir şey değil. Ne ya. Aslında video izleyip daha çok kazanmamıza diyor. Epic var. Epic en iyilerinden oluyor. Bakayım bak şu. Bak şunu beğendim ha. En sondakini beğendim. O çok güzel ha. Almak çok isterdim ha. Anam. Ulan her şeyim koptu. Heh, büyüdüm. Geç anam. Anam. Bu arada arkadaşlar böyle dik ya nerede olunca karakter şey oluyor. Ne desem he. Böyle kayıyor. 5x. 5x'e kadar gelen. Bildim. Gördüğüm kilidi açılmış da ben bunu hiç sevmedim. Ya bu ne doğa rengi gibi. Aslında doğa rengini severim. Ya çöp. Ne işime yaradı ya. Bu arada Evsum olmuşuz. Ne demek bilmiyorum Evsum. Evsum orta bir şey ama. Güzel bir şey. Onu biliyorum. Mutlu da aa bu şey yapıyormuş lan. Elmasları topluyormuş da. Ne biçim hale aldım lan. Kafası slime oldum. 5. Bu arada arkadaşlar hiçbir yere X yerine çarpamazsak şöyle bir şey oluyor. Kendisi patlıyor. Yani böyle puf oluyor. Neyse devam edelim. Hop. Hop. Anam. Geç. Geç anam. Şapkam düştü ama olsun. Hop hop. İşte bu. Hop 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 hop. Hoppa. Aslında 12'se gidebilirdim de gidem. Yok ya, niye gideyim? Neyse boş vereyim. Shop'a bakayım. Shop'ta güzel bir şey var mı? Aslında şu Noel şapkası güzel gibi takmak istiyorum da yılbaşı geçti. Ulan yılbaşı geçti lan. Oğlum yılbaşı geçti, ben hala yılbaşı kıyafeti arıyorum. Aa ben bacağımın gittiğini sandım ha. Gitmemiş. Ama kolum gitti. Diğer kolum da gitti. Gövdem de gitti. Bacağım kaldı. Ne biçim bir hal aldım ben.
Bence 10x böyle bir şekilde 10x'e kadar gelebilirsem zaten bir mucizeydi. Ama bu imkansız olurdu. Tabii ki de. 24. level diyeyim. Harbiden bak, Noah şapkası yakışmış karaktere. Oh, koş, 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 koş. Ulan bu ne oldu? Motivasyon gibi geldi. Evet. Hemen gelelim. Hop, çok büyüdüm, çok çok. Anam, devasa büyüdüm. Ekranı kaplıyor. Anam. Ulan çarpmasaydım alıyordum ya. Uuu arkadaşlar, bunu çok beğendim. Hemen alıp geliyorum. Arkadaşlar, video tuşuna basıyorum ama yine de olmuyor. Neyse, ben bunu kaybete basayım. Oğlum bunu beni sen niye buraya attın? Saçma. Hop. Hayır. Saç. Oğlum ne güzel saçım var. Tabii böyle boyunuz uzunca oluyor, o şeyler geliyor. Küçülünce gelmiyor. Hop. Hop. Esmer gibi saçım var. Ne biçim saç be bu. Hop. Acaba oyunda en fazla ne kadar büyüyebiliriz? Merak ettim. Hop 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 ve bam! Tam oynuyor. Yalnız bu çok güzel saç ama ben bunu kaybete basacağım. Arkadaşlar, bugün bu son el. Bunu oynadıktan sonra videoyu bitireceğim. Huya. Lan bir insan da videonun ne zaman biteceğini söyler mi ya? Çok saçma oldu ha. Yalnız arkadaşlar, 16 abone ol. Kanalım 16 abone oldu. Bunun için çok teşekkür ederim. Aya. Kanalım 16 abone oldu arkadaşlar. Bunun için çok teşekkür ederim. Yani demiştim abone olun dedim ve abone olduğumuz 16 abone oldum. Aslında bu büyük bir sevinç değil. Yani millet ana reklam girdi la. Oğlum genellikle reklam girmesi zordu da girdi. Neyse, kapatayım. Arkadaşlar neyse. Like attığım, abone olduğunuz için teşekkür ederim. Lütfen bunu da aynısı gibi yapın. Arkadaşlar hoşça kalın. Video like atıp abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Ve bay bay.